Amca yayı bana doğrultuyor. Gitmemi emrediyor ama ben ona ilaç getirmek için oradayım. Hizmetçi bana bağırarak hemen gitmemi söylüyor. Amcayı ayağa kaldırabileceğime kesinlikle inanmıyor. Haksızlığa uğradığım için ağlamaya başlıyorum. Sesimi duyan babaanne hemen koşup geliyor. Hizmetçiye ne olduğunu soruyor. Hizmetçi korkudan konuşamıyor. Bunun üzerine amca babaanneme beni dışarı çıkarmasını söylüyor. Fakat ben ona ilacı içmesini ve bacağının iyileşeceğini söylüyorum. Babaanne de pes etmemesi için amcayı ikna etmeye çalışıyor. Amca isteksizce ilacı içiyor. Ben hemen elimi bacağına koyuyorum ama bacağı tepki vermiyor. Bunun üzerine babaanne ile birlikte arkamızı dönüp gitmeye hazırlanıyorum. Fakat bir sonraki saniye amca gerçekten ayağa kalkıyor. Hepimiz şaşkınlık içinde mutlu oluyoruz. Amca benim onun küçük şans yıldızı olduğumu bile söylüyor. Bundan birkaç gün önce babaanne aniden baş dönmesi hissediyor ve ben bunu fark ediyorum. Hemen koşup ona yardım ediyor. Ona dokunduğum anda yıllardır süren baş dönmesi tamamen geçiyor. Babaanne bana hem hediyeler veriyor hem de beni evine götürmek istiyor. Ama ben bir yetimim, bir evim yok. Babaanne beni çok sevdiği için beni yanına alıyor. Amca da iyileşince bu güzel haberi aileye söylemek üzere dışarı çıkıyoruz. Tam o sırada dedenin üzgün bir halde yavru köpeği tuttuğunu görüyorum. O anda köpeğin sesini zihnimde duyuyorum. Karnının ağrıdığını ve su istediğini söylüyor. Ben hemen bunu yüksek sesle söylüyorum. Fakat hizmetçi bana inanmıyor. Köpeğe her gün ithal mama verdiğini, karnının ağrımasının imkansız olduğunu söylüyor. Köpeğin bana söylediğini söylüyorum ama dede bunun onu memnun etmek için uydurduğumu düşünüyor. Yine de köpeğe su getirmeye gidiyorum. Fakat hizmetçi ibriği elimden almaya çalışıyor. Çok su verirsem ishal olacağını söylüyor. Onu hemen durduruyorum ama dede bana da inanmıyor. Hizmetçi dedeye beni evden göndermesini bile söylüyor. Tam o anda yavru köpek aniden bir altın madalya kusuyor. Ardından enerjisi geri geliyor. Herkes şok oluyor. Ancak o zaman dede beni yanlış anladığını fark ediyor. Ağabeyim hemen hizmetçiye altın madalyanın köpeğin midesine nasıl girdiğini soruyor. Hizmetçi hemen özür diliyor. Bilerek yapmadığını söylüyor. Fakat dede öfkeden deliye dönüyor ve hizmetçiyi anında kovuyor.